Herkese selamlar. Football Manager iki bin yirmi birde yeni bir transfer incelemesiyle birlikteyiz. Bu seferki Galatasaray'ın transferde son gün kadrosuna kattığı Gustavo Assunçao, yirmi bir yaşındaki Brezilyalı oyuncu, orta saha ve ön libero mevkiinde görev yapıyor. Famalicão takımından kadrosuna kattığı oyuncuya önce Football Manager profiline bakmadan iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda kariyer istatistiği nasıl geçmiş, Atletico'dan Famalicão'ya geldikten sonra oyuncu neler yapmış, kaç maç kaçırmış, kaç maç oynamış, birazcık bunlardan konuşalım. Oyuncu iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Famalicão ile yirmi altı maça çıkmış, bir gol atmış, oynadığı mevki ise ön libero bölgesinde. Çıktığı yirmi altı maçın dışında da beş kez sakatlıktan maç kaçırmış, iki defa da kart cezalısı olduğu için maç kaçırmış. Yani yedi tane maç kaçırmış, bir kez de kadroda olduğu halde oynatılmamış. O da muhtemelen sakatlık dönüşü. sekiz maçta forma almamış diyebiliriz. Mevcut sezonda ise Ağustos başı, başında Paços Ferreira maçında yine oynamış, yine ön libero olarak kaptan olarak sahaya çıkmış. Porto maçında ise sakatlığı olduğu için oynamıyor. Daha sonra Arouca maçında yine kırk beş dakika oynatılıyor. Sporting Lisbon maçında yine sakatlığı olduğu için oynamıyor. Yani oyuncu bu sezonki dört maçın ikisini oynamış, ikisini sakatlığından dolayı oynayamamış. Çoğu zaman sahada olduğunda Famalicão'nun kaptanı olduğunu söyleyebiliriz. yirmi bir yaşındaki oyuncunun, e, bu altı çizilecek bir nokta bence. yirmi bir yaşındaki bir oyuncunun böyle bir takıma kaptanlık yapması da. Sonuç olarak Famalicão'da altmış dokuz maçta bir gol iki asistle oynamış ön libero rolünde Gustavo Assunçao. Şimdi oyuncunun ışıl ışıl parlayan Football Manager oyunundaki profiline birazcık bakalım. Oyundaki profilinde de oyun bize defansif oyun kurucu savunma demiş. Tabi burada bu role üç buçuk yıldız vermiş ama biz bunu destek de diyebiliriz. Destek dediğimizde bir iki önemli özellik değişiyor. Bakın burada yeşil olanlar. E, biz oyunun önerdiği savunma rolünü düşünecek olursak mesela Galatasaray'da kim o roller? Taylan şu anda en bildiğimiz oynayan oyuncu. Taylan'ın bölgesinde oynayabilecek soğukkanlılığı on altı, takım oyunu on beş, vizyon on dört, teknik on beş, pas on beş, ilk kontrolü on dört, çalışkanlık on üç, karar alma on altı. Yani bütün özellikleri gerekli defansif oyun kurucu rolündeki gerekli olan bütün özellikleri on üç ila on altı bandında olması müthiş bir seviye diyebiliriz bence. Bunun yanı sıra oyuncunun tekniği olduğu kadar top kapması da bir o kadar kuvvetli. on dört top kapması var. Yanı sıra konsantrasyonu on beş, genç bir oyuncu olmasına rağmen oyundan kopmayışı, oyunda kalışını simgeliyor bu konsantrasyon. Gücü ve zıplamasının zayıf yönü olarak konuşabiliriz ama hızı ve hızlanması da Orta karar on iki on bir bandında yapmış oyun. Yani biliyorsunuz ki yirmi üzeri değerlendirilen puanlamada on iki on bir çok yüksek değil. Peki biz oyuncuyu orta sahada merkezde oynatmak istersek yine benzer rollerle farklı bölgede de oynatmış olabiliriz. Oyuncu iki bölgeyi de yeşil olarak kullanılabilir demiş oyun bize. Sağ tarafta gördüğümüz gibi kıyaslamalar yapılmış. Bu bölgede oynayabilen Galatasaraylı oyuncular arasında en başta Marcao geliyor. Onun yanı sıra Assunçao, daha sonra Taylan geliyor. Mesela çok kısa Taylan'la kıyaslamak istersek oyuncuyu şöyle bakalım özelliklerine. Mavi taraf Assunçao, savunması Taylan'dan iyi, fiziği Taylan'ın artı, hızı Taylan'ın artı, vizyonları eşit, hücumları eşit. Teknik konusunda Assunçao daha iyi, hava toplarında eşitler. Yani baktığınız zaman biri yirmi bir yaşındaki oyuncu, biri yirmi altı yaşındaki oyuncu. Şöyle de birçok özelliğini görebiliriz. Taylan'ın fizikseli biraz daha pozitif yapılmış de diyelim, vücut zindeliğinden dolayı ve gücünden dolayı. Taylan'la kıyasladığımızda oyuncuların profilleri bu şekilde. Onun haricinde oyuncunun antrenör raporlarına bir göz atalım. <laughs> Antrenör raporlarında artı olarak ilk söylenen şey espritüel olduğu. Tabii bunlar hep oyun bazında. Tekrar altını çizmekte fayda var. Oyun zekasının yüksek olmasının doğru zamanda doğru kararı verme yeteneği. Bu demek oluyor ki çok pas yaparak oyun kuran, paslaşarak defanstan ön liberoya, ön liberodan orta sahaya, orta sahadan hücuma şeklinde paslaşarak çıkan Galatasaray için bu gerçekten kıymetli bir özellik olacaktır. Doğru kararı verme yeteneği veya oyunda da oyuncuyu oynatırken kullandığımız bölgede mutlaka işimize yarayan bir özellik olur. Kısa pasla çık dersek talimatlardan. Süper Lig seviyesinde bir oyuncu gelecekte fazlasıyla gelişim gösterebilir denilmesi oyun bazında da çok kıymetli bence. Çünkü oyuncu ileride ciddi anlamda gelişirse çok daha büyük paralara satılabilecek bir yaşta ve potansiyelde, birden fazla mevkide oynayabilmesi ve teknik bir oyuncu olması onun artıları. Zıplama konusunu zaten söylemiştik. O da eksisi olarak yansıyor. Takımda ondan daha iyisi olarak gözüken Marcao var. Marcao'nun dışında o bölgelerde oynayan Taylan'dan daha pozitif gözüküyor antrenör raporlarında. Peki oyuncunun kısaca bilgilerine bakacak olursak oynayabileceği A milli takımlar Brezilya, Portekiz, İspanya olması oyuncunun birçok pasaportunun olduğunu gösteriyor. Tam ismi çok ilginç. Gustavo Henrique Giardino Amaro Assunçao da Silva gibi. Yani bütün aileden herkes bir isim önermiş de tam ismini bu şekilde oluşturmuşlar herhalde diye düşünüyorum. Medya gözünde defansif orta saha, basının görüşü yok, kişilik heyecanlı, geleceğin Zito'su olabilir deniyor. Zito da Brezilya'nın iki kez Dünya Kupası'nı aldığı kadroda yer alan bir kıymetli oyuncu olarak Belki de tanıyabilirsiniz. İtibar iki buçuk yıldız. Oyuncunun fiziksel özelliklerine bakacak olursak bir yetmiş sekiz boyunun olmasına rağmen zıplamasının zayıf olması, kafa vuruşunun dokuz olması aslında pozisyon itibariyle biraz zayıf diye nitelendirebiliriz. Tabii bu oyun bazında. Çünkü hem ön libero olup hem de hava toplarında zayıf olması bir yetmiş sekiz boyuna rağmen yine de, e, birazcık sıkıntı olabilir. Sağ ayağının çok kuvvetli olması ama sol ayağının orta. Oyuncunun karakteristik özelliklerinde maçın temposuna yön vermesi öngörülmüş. Yani oyuncu her zaman savunmadan sonra topun atıldığı, onun da gerekli adrese topu teslim ettiği, oyunun gidişatını yönlendirdiği bir karakter çizilmiş oyuncuya. Son olarak oyuncu özellik detaylarından da mevcut yeteneğinin yüz otuz iki olduğunu görüyoruz ki yüz otuz iki Süper Lig bandında güzel bir yetenek mevcudu. Potansiyel yeteneğinin ise yüz elli altı olması, yirmi bir yaşında olması, tekrar altını çizmekte fayda var. Football Manager iki bin yirmi ikide oynarken veya mevcut kariyerinizde bu oyuncuyu yönetirken birazcık daha geliştirip çok büyük paralara satabileceğinizi ben şahsen düşünüyorum. Mevki olarak tabii ki oyunun da çizdiği gibi yirmi üzerinden yirmi ile ön libero rolünde, merkez orta sahada ise yirmi üzerinden on altı ama tabii bu da geliştirilebilir. Yani yirmi üzerinden on sekizlere on dokuzlara çıkarılabilir antrenman taktikleriyle. Onun haricinde yine söyledik, sağ ayağı çok kuvvetli yirmi üzerinden yirmi sağ ayağını kullandığı için, sol ayağı ise yirmi üzerinden on, yani çok nadir kullanıyor veya çok nadir etkili kullanıyor diyebiliriz sol ayağı için. Evet, Gustavo Assunçao'nun son olarak da Galatasaray'a gerçek anlamda Süper Lig bazındaki faydasını düşünecek olursak, takımında bu yaşta sorumluluk üstlenip kaptan olan Galatasaray'ın o bölgeden topu istediği şekilde taşımakta sıkıntı çektiğini düşünürsek bence güzel bir hamle. Ligde de Galatasaray'a faydalı olacaktır. Zaten altını çizmek gerekli ki üç kulvarda birden yarışacak bir takımı sadece Taylan'ın orada hep iyi performansıyla taşıması beklenilemez. Mutlaka oraya takviye lazımdı eğer o sistemle oynanacaksa. Bu oyuncu da defansif ön libero olarak topu ön sahaya taşıyacak bir oyuncu profilinde. Hem gerçekte bu rolde birçok maça çıkmış hem de oyun bazında böyle bir profil yaratılmış. Gustavo Assunçao'nun mevcut iki bin yirmi bir profilini inceledik. Football Manager iki bin yirmi iki oyununda da oyuncu yine benzer özelliklerle çıkacaktır ki bu yaşına rağmen bu kadar da gelişime açık olması çok fazla piyasa değerinin oluşacağı bir oyuncu olarak gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.